Almanca'da e, çok önemli iki kalıp geliyor. Çoğunuzun kafasını karıştırdığından eminim. E, bir tanesi Ich wünsch dir was. Ich wünsch dir was. Ayrılırken genelde çok derler vedalaşırken Ich wünsche dir alles Gute gibi bir şey oluyor yani. Kendine iyi bak e, yerine geçiyor aslında. Ich wünsch dir was. Tschö, ne? Ayrılırken diyoruz. Ayrıyeten e, Mahlzeit. Mahlzeit aslında öğün demek, die Mahlzeit. Fakat e, afiyet olsun yerine geçiyor ya da selamlaşma yerine geçiyor. Mahlzeit, Mahlzeit, Hallo diye cevap verebilirsiniz. Yemek yerken biri size Mahlzeit diyorsa afiyet olsun diyordur. Dankeschön diyorsunuz. Bu çok önemli. Ee, öğün olarak günlük hayatta aslında konteksten anlarsınız zaten onun öğün olarak kullanıldığını. Ya welche Mahlzeit oder ne, nach den Mahlzeiten, öğünlerden sonra hap almanız gerektiğini falan, onlar farklı bir durum.